Merhaba arkadaşlar, bugün ya Milas ne yapıyorsun? Bugün yine değişik bir yerdeyiz. Bu, bu kanal iyice <laughs> video kanalının, ay oyun kanalından balık kanalı, böyle değişik hayvanlar kanalına dönüyor. Yeni balıklar aldım. Benim akvaryumum var.
Evet vallahi el de geliyor böyle bak.
Ya Milas yapma. İşte onları yerleştireceğim. Şurada bir tane süsüm var. Bayağı güzel bir deniz kabuğu şöyle.
Oo, bakabilir miyim?
Bak.
Neymişmiş?
Hemen bakın arkadaşlar.
Oo.
Şurada bir tane bitki var.
Oo, ben bunu sevdim.
Şurada şurada iki tane bit şurada bir tane bitki, iki tane de egzotik tetra, ay şey genetik tetra var.
Ben bunu ben bunu ee, ben bunu kendim
Buradakileri Japon olduğunu biliyorum. Tetra vardı galiba.
Evet.
Zebra var filan.
Evet, zebra var bir tanecik.
Neyse biz eve gelip bunların kurulum videosunu çekeriz. Hadi
Evet, şu an sadece göstermek için kurulum videosunu gösterdik.
göstermek. Milas ne saçmalıyor. Neyse hadi.
Ya bakın.
Aa, ya Milas gel.
Şuradaki balıkları göstermedik abi.
Gösterdik gösterdik. Videonun açılışında gösterdim. Neyse. Merhaba arkadaşlar. Şey geldim şimdi eve. Şimdi onları, bu balıkları yerleştirmeliyiz. Şurada bitki ve iş. Hangi türleri aldığımızı da birazcık söyleyeyim. Burada bitki ve e, neydi o? Genetik tetra var. Yani genetiği değiştirilmiş tetra. Şunda sadece bir tane bitki. Bunda da bildiklerim Japon olduğunu biliyorum. Lepistes vardı galiba. Sonra ne onun zebra var filan. Neyse şimdi biz bunu geldik. Bunları yerleştirmeye. Hangisi hangisi nereden bileceğim neyse. Arkamda da bir akvaryumum var. Diğerine götüreyim size. Bu minik olanı. Üstte de balık var. O ölmüş mü? Oha, içinde sinek kaçmış. Dur lan. Nereye gitti o balık? Allah. Bir saniye, balık nerede? Balık da iki saniyede tam şunun altında. İlk baş şimdi size diğerini göstereyim. Arkadaşlar diğeri de burada. Şöyle göstereyim. Bunun içine koyacağız şu bitki. Şurada da Japon'u var onun da. Japonların hepsi buraya gelecek. Annem de burada. Anne merhaba. Neyse. Hemen kapatalım. Şimdi ise bir şey unuttum. Bunları oda sıcaklıklarını araştırma var. Dın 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 dın. Bu bunun içine sığar mı? Bilmiyorum. Bunu bunun içine atalım. Bu bitkiyi de genetik tetraları da koyalım.
O minik balık zaten yaşar diye düşünüyorum. Nerede ya? Heh, tamam, şu üstteki Allah. Sonra ise şu bitkiyi artık diğer yere koyalım. Çünkü burası çok doldu. Hatta dur, genetik defterleri de alayım. Arkadaşlar ben kendimi <laughs> dayandırmayıp, dayandıramayıp hemen balıkları da koydum. Bitkileri de hepsi bu. Burada hiçbir şey yok çünkü ben buraya sadece balıkları koydum. Bir sürü balık var burada. Şimdi ise diğerini göstereyim. Link. Diğeri de böyle. Şöyle iki yana bitki koydum. Ortada da üç Japon. Dın dırın derin dorun. Neyse öyle koydum. Bunları da biraz şöyle göstereyim. Şurada da motoru çalışmıyor. Niye? Anlamadım hemen. Durup motoru çalıştırıyorum. Arkadaşlar motoru çalıştırıp geldim. Dışarıda daha çok araba kornası ötüyor. Şöyle. Bayağı iyi oldu bence. Anda. Çok iyi olmadı mı? Diğerini de tekrar göster. Evet arkadaşlar, diğeri de çok iyi oldu bence. Hemen. Neyse.